Bu seride geri bükülmeleri inceleyeceğiz. Her seviyeye uygun dersimiz için matta buluşalım. Hadi geldik çocuk pozuna. Başını nazikçe yere koy. Omuzların, boynun rahat etsin. Aldığın nefeste geldin dört ayak. Şimdi nefes al, karşıya doğru bak. Verdiğin nefeste korkmuş bir kedi gibi sırtını kabart. Al nefes, açıl. Ver nefes, katlan. Aldın, açıl. Verdin, katlan. Al, açıl. Tekrar gel, çocuk rahatla. Şimdi ileri doğru baktın ve sola doğru yürü. Bedenin sağ tarafı rahatlasın. Belki bir nefes daha. Şimdi tekrar merkezine dön. Ve sağ. Göğsünü nazikçe bastır. Hadi bir nefes daha. Tekrar geldin merkezine. Aldığın nefeste gel dört ayak. Verdiğin nefeste aşağıya bakan köpek. Aşağıya bakan da dizlerini pedallayabilirsin. Şimdi sağ elinle geldin. Sol dizin dışını tut ve göğsünü sola doğru açtın. Çok zorlayıcı olma. Belki bir nefes daha. Şimdi tekrar gel merkezine. Ve sol elinle sağ dizin dışını tuttun ve kendini sağa doğru açtın. Tekrar gel merkezine. Ve küçük adımlarla matın önüne doğru yürümeye başla. Yarı yol açıl, karşıya doğru bak. Tekrar katlan. Dizlerini büktün. Omurganı tek tek dizerek yavaş yavaş doğruldun.
Rahatla. Şimdi al nefes, kollar yukarı uza. Dirseklerini iki yana bük, göğüs kafesini parlat göğe doğru. Kolları serbest bırak. Tekrar yukarı uza. Dirseklerini bükerek kürek kemiklerini arkada sıkıştır, kalbini parlat. Hadi bir tane daha. Son, nefes aldın, uza. Dirsekleri bük, kalbini parlat. Şimdi ellerini getir beline koy. Ve kalçanı öne, göğsünü yukarı doğru. Tekrar geldin merkezine. Nefes al, kollar uzasın yukarı. Kendi dirseklerini yakala. Ve bedenini sağa doğru serbestçe bırak. Çok zorlayıcı olmadığına emin ol. Şimdi merkezine. Ve sola doğru. Son bir nefes. Tekrar gel merkezine. Dirseklerini bırakmadan dizlerini biraz bük. Uzayarak öne doğru katlan. Başını boynunu serbest bırak. Nefesin doğal. Şimdi kolları da bırak. Ve omurganı tek tek dizerek yavaş yavaş tekrar doğrul. Nefes al, kollar yukarı, uza. Geriye doğru bükül. Uzayarak öne doğru katlan. Uttanasana. Sağ ayak büyük bir adım geri. Sol ayak geri. Falakasana. Dizler, göğüs, çene yere. Ashtanga Namaskar. İleri doğru sürün. Cobra Pose. Ve aşağıya bakan da buluşalım. Sağ ayak öne. Sol dizin yerde. Karşıya doğru baktın. Ve eller belinde doğrul. Sağ elini dizine koy. Sol elini de hemen sol dizinin arkasına. Sağ elini dizini iterken göğsünü sola doğru açtın. Şimdi tekrar geldim merkezine. Sol el yere. Sağ kol yukarı. Ve yukarıdaki eline doğru bak. Eğer çok rahatsan arkadaki ayağının dışını yakalayabilirsin. Ve yakalayabiliyorsan da tekmele, göğsün açılsın.
Tabii arka ayağını yakalamak zorunda değilsin. Eğer seni zorluyorsa serbest bırak. Elin belinde kalabilir. Yere doğru baktın. Aşağıya bakan da buluşalım. Şimdi sol ayak öne. Sağ dizin yerde. Karşıya doğru bak. Eller belinde doğruldun. Sol elin dizinde. Sağ elin arkadaki dizinde. Sağa doğru açıl. Kalçanı nazikçe serbest bırak. Şimdi yere doğru baktın. Sağ el yere. Sol kol yukarı. Ben burada çok rahatım diyorsan arka ayağının hemen dışını yakalayabilir. Omzunu geriye doğru açıp arka ayağı tekmelerken göğsünün açılmasına izin ver. Nefes aksın. Duygular çözülsün. Bıraktın, aşağıya bakan köpek. Şimdi geldin Palakasana. Dizler yere. Göğüs kafesi çene yere. İleri doğru sürün. Cobra pose. Dört ayağına gel. Çocuk pozu, rahatla. Şimdi ileri doğru baktın. Dirseklerini yere koy. Dirseklerin içinden süzülerek yavaşça kobra poza gel. Şimdi kalçanı yukarı doğru kaldırırken göğsünü ve çeneni ileri ve aşağı doğru bırak. Ayak parmakların takılı olabilir. Belki ileri doğru yürüme ihtiyacın varsa yürüyebilirsin. İleri doğru bak. Sürünerek gel, Spanx. Şimdi burada bir seri yapacağız. Spanx ve Puppy Pose. Birkaç tur yapacağız bu seriyi. Tekrar kalçanı yerden kaldır. Göğsün ve çenen yere gelsin.
İleri doğru sürün. Tekrar Sphinx Pose. Hadi bir tane daha. Tekrar sürün. Geldin Sphinx Pose. Tekrar. Tekrar gel Sphinx. Yüzüstü yattın. Ellerini koy. Şimdi geldin derin kobra pose. Ayaklarının üstünde yere koyabilirsin. Aşağıya bakan köpek. Şimdi dizlerin yere. Ve sol ayağını geri doğru uzattın. Topuğunu yatır. Ağırlığını öne doğru aktarırken sol kol yukarı ve başın üstünden uzat. Kalbinin hizasından göğe doğru bak. Birkaç nefes daha. Şimdi sol eli yere. Aşağıya bakan köpeğine geç. Tekrar omuzlarını taşı, el bileklerinin üzerine. Dizler yere. Sağ bacağını geri doğru uzat. Sonra topuğunu yatırdın. Sağ kol yukarı. Ve kulak hizasından uzat. Kalçayı öne doğru tonla. Göğsünü aç. Tekrar geldin dört ayak. Karşıya baktın. Eller belinde doğrulu. Kalçayı öne doğru tonla. Göğsünü göğe. Ben burada derinleşmek istiyorum diyenler sol eliyle sol topu, sağ eliyle de sağ topunu tutup kalçayı ileri, göğsü yukarı doğru tonlayabilir. Ve boynunuzu serbest bırakmayın. Birkaç nefeste buradayız.
Geldin, oturdun. Kollarını uzat öne. Aşağıya bakanına gel. Sağ ayak için geldin öne. Güvercin poz. Sağ ayak matın önüne hemen paralel. Arka dizini belki biraz geri alabilirsin. Ve dirseklerin yere rahatla. İzin ver bedene. Sakin, güvendesin. Teslimiyetle bırak. Tüm direnci. Ellerinden aldığın destekle yavaşça doğrul. Şimdi arkadaki ayağını getir. Hemen sol dizinin dışına. Sağ elinde sarıldın. Sola doğru nazik bir twist. Birkaç nefes kalalım. Tekrar gel merkezine. Sol ayağını tekrar gönder geriye. Aşağıya bakan köpek. Şimdi sol taraf için güvercin. Sol ayak matın hemen önüne paralel. Arkadaki dizin geri. Çok derin girmeye çalışma. Olabildiğince nazik ve çabasız. Bu pozda kalçanın dış bölümü oldukça derin bir şekilde açılıyor ve esniyor. Sinir sistemini rahatlatan bir poz aynı zamanda. Şimdi geldin tekrar doğruldun. Belki biraz göğsünü açabilirsin. Ve arkadaki ayak geldi. Hemen sol dizinin dışına. Sol elini tuttun. Geriye doğru twist. Birkaç nefes kalacağız burada. <clears throat> Tekrar geldim merkezine. Sağ ayak geriye. Aşağıya bakan köpek.
Şimdi dizler yere. Ayaklarını çapraz yaptın. Dersime katılanlar bilir. Ve buradan geleneksel bir geçiş. Şimdi hemen matına sırt üstü yattın. Ellerini topuklarına dokunuyor olabil. Omuzların, boynun biraz rahat olsun. Dirseklerin robot gibi. Dirseklerini yere güçlüce bastır. Ayaklarından güç al. Ve kalçanı yukarı doğru kaldır. Göğüs kafesini de çeneye doğru tonla. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar indin. Bir set daha yapalım. Kalça yukarı, göğüs çeneye doğru. Bir nefes daha. Yavaşça indin. Şimdi dizleri karnına doğru çek. Sarıl kendine. Belki sağa sola masaj yapabilirsin. Ayak tabanlarını koy yere. Bacaklarını mat genişliği kadar aç. Kollarını kuş gibi iki yana açtın. Bacaklarını sola doğru yatır. Başını da sağa doğru. Tekrar merkezine gel. Şimdi bacaklarını sağa doğru devir. Başını sola. Yüzündeki ifadeleri serbest bırak. Tekrar gel merkezine. Dizleri karnına doğru çek. Sarıl kendine. Son bir kez. Ve bacaklarını uzattın. Mat genişliği kadar. Kollarını da açtın. Kuş gibi iki yana. Başını sağa sola doğru serbestçe bırak. Ve Şavasana için tüm bedeni özgürleşmesi için serbest bırak. Ve burada dersi bitirebilirsin belki. Çok daha uzun bir süre kalmak istiyorsan.
Ya da yavaşça uyanabilir ve matının soluna doğru yatabilirsin. Ellerinden destek al ve doğruldu. Kendin için rahat bir oturma duruşuna gel. Ellerin buluşsun kalbinin merkezinde ve gözlerini kapa. Kendine ayırdığın vakit için teşekkür et. Kendine gösterdiğin değeri ve şefkati bir kere daha hatırla. Ben de bana bu şansı verdiğiniz için size teşekkür ederim. Namaste. Herkese şifa olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.